Ne eski neşe kalmadı. Eski komşuluk kalmadı.
Kamyona asıldı şöyle, ha, iyi giden yani.
Ya torunlarımız var. Onlara bakıyor. Kendimizi onlarda görüyoruz.
Kahramanmaraşlı şair Necip Fazıl'ın da dediği gibi, şimdi ağla çocuğum, yarın ağlayamazsın. Şimdi anladığını sonra anlayamazsın. Kahramanmaraşlı vatandaşlara çocukluğunuzdan en çok neyi özlüyorsunuz diye soracağız. Bakalım Kahramanmaraşlılar neler söyleyecek.
Gençliğimde hep dağlarda ava giderdim ben yani. Keklik avına, tavşan avına hep giderdim ben yani.
O günleri özlüyorsunuz.
Ava, ama başka da bir şey özlemiyorum yani. Bir de anaya babaya özlüyorum yani. Onlar da öldü ya.
Bir yeri ağrımadı mıydı çocuğun? Karnında doydu muydu işte bitti yani. Neşelenir. Yani o çocukluğumuzdaki saf halimiz hep özlüyoruz ama tekrar geri gelmeyecek yani.
Çocukluğumuzda aklımız yetmeye başladı. Ben köylü çocuğuyum. Davara gittim, davardan geldim. Bir de şu kamyonları asılmaya severdim. O kamyonlar olurdu. Köylere kamyonlar giderdi. Onlar asılmaya güzel severdi. Kamyona asıldı şöyle, ha, iyi giden yani. <laughs> Çocukluğumuz öyle geçti yani.
Yok, uzaktan uzağa okula gidip gelmeye. Mesela Serintepe'den Karalise'ye okula gittim geldim ben. Kış. Onları özledim. Bir de işte serbestti. Gider gelirdik. Zordu ama hoşumuza giderdi gene de. O şeyler hep ayaklarına geldi. Çocukların gene de okullarına devam etmiyorlar mesela.
Vallahi ben çocukluğumu doğru dürüst yaşayamadım. on yaşında iş hayatına atıldım. Ta ki bu zamana kadar, emekli olana kadar çalıştım.
Ya bayramlar daha şeydi. Mesela on iki Şubat daha şenlikti. Şimdi durgun hayat. Hiç hayat pahalılığı da var. Yani duygun. Eskiden komşuluk daha güzel. Ucuzluk vardı. Yani şimdi her şey ateş pahası yani yok. Huzur olmuyor yani. Ne eski neşe kalmadı. Eski komşuluk kalmadı. Eskiden tutkunluk vardı.
Aslında hiçbir şey özlemedim ben.
Neden?
Özlemeyeyim yani. Eski çamur, toprak, her taraf. Hiçbir şeyini özlemeyeyim eskinin. Şimdi tertemiz. Gerçek.
Çocukluğuma dair özlediğim şeyler, önceden tahta arabalarını merak ederdim. Ondan sonra kar yağdığı zaman kayacaklarda, gülle oynamayı, ondan sonra ya cevizcilik, işte bu.
Araba yapardık, binerdik. Tahta araba yapardık, binerdik. Ondan sonra çellik oynardık. Ondan sonra gülle oynardık. Böyle günlerimiz geçerdi çocuğuna.
Gençliğimde yurt dışındaydım zaten. Burada değil, Hollanda'daydım ben. Ondan sonra da geldim burada dairede çalıştım, emekli olduk.
O günlerini özledin mi?
Özledik tabii, özledim, özlemedim. Memurluk zamanı iyiydi.
Okumayı isterdim. Liseyi bitirip üniversiteye gidip bir öğretmen olmak isterdim. Ama olmadı, okutmadılar. Ne yapalım? Kader buymuş.
En çok neyi özledin?
Oynamayı.
Aile toplumunu ya böyle yani. Huzur, sağlık, başka bir şey. Yani özlem çok ama Yapacak bir şey yok yani.
Çocukluk hayatımı özlemişim. En güzel o yanlardı.